Mesela dördüncü tespit, çok iyi takip ettim ben bu haftayı. Şöyle söyleyeyim, şike demeyeyim de bahis oynayan hakemler, oynamayan hakemler böyle elini kolunu ovuşturanlar da oldu. Yani Galatasaray bunun son üç yılın şampiyonu, acaba buralardan Galatasaray bir şeyler çıkar mı diye çok bekleyen oldu.
Konuyu nedense sanki buraya çekmeye çalışan medyada çok fazla oldu.
E tabii ilk, ilk başta daha açıklanalı üç saat dört saat olmuş. Konu birden Galatasaray'a döndürülmeye çalışıyor. Yani durumun farkını anlayın. Bu tehlikenin farkını anlayın. Bir yerden vurmaya çalışıyorlar. Onun için burada devreye girecek büyük bir kitle var. Bu kitlenin adı Galatasaray taraftarı. Bugün yapacağınız tepkiler, size her mikrofon uzatıldığında stat dışında bir Galatasaray bir kötü oynadığı zaman bu kadar reaksiyon göstermemeniz lazım. Tam tersi takımı sahiplenmeniz lazım. Bak teknik taktik hiç konuşmadım.
Evet. Çünkü aslında gelecek tehlikeyi siz söylüyorsunuz şu an.
Ama ben evet ben size tehlikenin farkında olun diye söylüyorum bunu. Onun için Gal- Galatasaray ne diyorum? Çökerse işten çöker.